Merhaba, bugün sizinle Türkiye'nin yer şekilleri ile ilgili birkaç video paylaşacağım. Umarım yararlı olur. KPSS'de, AYT'de, TYT'de özellikle çok sık çıkan bir konu Türkiye'nin yer şekilleri. Türkiye'nin dağları, Türkiye'nin platoları ve Türkiye'nin ovalarını bundan dolayı harita üzerinde çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Çünkü soru geldiği zaman özellikle Türkiye haritası veriliyor soruda. 5 farklı bölge veriliyor. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin kırıklı dağlarındandır veya değildir? Kıvrımlı dağlarındandır veya değildir? Volkanik dağlarındandır veya değildir? Veya 5 farklı nokta verir soruda. Verilen noktalardan hangisi Ağrı Dağı'nı gösterir veya Melendiz Dağı'nı gösterir veya verilen platolardan hangisi karstik platodur veya tabaka duruşlu platodur gibi sorular gelebiliyor. Bu yüzden önem teşkil eden bir konu. Dersi takip ederken bir tane dilsiz Türkiye haritası yanımızda olursa çok çok iyi olur. Benimle beraber siz de bu dağların yerlerini işaretlersiniz. Bu konuyu şu şekilde ancak öğreniriz. Bol bol tekrar ederek. Yani 15-20 tane dilsiz Türkiye haritası alacağız. Baştan itibaren dağlık alanları işaretleyip üstüne yazacağız. İşaretleyip üstüne yazacağız. Bu şekilde belli bir süre sonra dağlık alanların veya platoların veya ovaların yerlerinin aklımızda yer edindiğini, oturduğunu göreceğiz. O zaman Türkiye'nin dağlarıyla başlayalım. Şimdi yapısal olarak Türkiye'nin dağları kıvrımlı dağlar, kırıklı dağlar ve volkanik dağlar olarak 3'e ayrılıyor. Kıvrımlı dağlarla başlayalım. Şimdi kıvrımlı dağları ben genel itibariyle öğrencilere anlatırken 3 gruba ayırıyorum. Kuzey kuşağı, güney kuşağı ve kuzey kuşağı ile güney kuşağı arasında kalan alanlar. Kuzey kuşağı batıda Marmara'nın, daha doğrusu Trakya'nın kuzeybatısından başlayıp Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusuna kadar, hatta Karadeniz'in doğusuna kadar devam eden dağlardır. Güney kuşağındaki dağlar ise Ege'nin güneyi, Akdeniz'in batı yakasından başlayıp Güneydoğu Anadolu'nun doğusu ile Doğu Anadolu'nun güneyinde son bulan dağlardır. Şimdi bu dağları nasıl aklımızda tutabiliriz? Bu aslında sizin belirleyeceğiniz bir husus. Ben şunu öneriyorum. Dağları gruplandırarak aklımızda tutabiliriz. Mesela isim isim ben yerlerini göstereyim. Şimdi burada bir numarada Yıldız Dağları var. Diğer adıyla Istranca Dağları. Hemen altında 2-3 numara Koru Dağları. Hemen burada Yalova ve Gemlik çevresinde ise Samanlı Dağlar var.
Yıldız, Koru, Samanlı. Birinci grubumuz bunlar. Birinci grup kıvrımlı dağlarımız. Devam ediyorum. İkinci grubumuz hangisi? Bolu, Köroğlu, Ilgaz. Biliyorsunuz Köroğlu destanı var. Bolu çevresindeki coğrafyada geçmiş bir destandır bu. Oradan da aklımıza kalabilir. Bolu, Köroğlu, Ilgaz. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağsın diye bir şarkımız da var değil mi? Ilgaz Dağı'nı da oradan aklımızda tutabiliriz. Zaten Bolu, Köroğlu, Ilgaz Batı Karadeniz'in önemli dağları arasındadır. O zaman ikinci grubumuz da Bolu, Köroğlu, Ilgaz olsun. Üçüncü grubumuza geliyorum. Küre Dağları. Küre Dağları yine Batı Karadeniz'dedir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Hemen burada Orta Karadeniz'de Canik Dağları. Canik Dağları'nın güneyinde ise Köse Dağ. Köse Dağ aslında Sivas ili ile Tokat ve Gümüşhane ili arasında kalan bir bölgedir. Tarihte Köse Dağ Savaşı'ndan da aklımızda tutabiliriz. Köse Dağ Savaşı'nın geçtiği yer. Üçüncü grubumuz hangisiydi? Küre, Canik, Köse Dağ. Bu arada Küre Dağları'nın diğer adı da İsfendiyar Dağları'dır. İsfendiyar Dağları denmesinin sebebi şu. Biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş döneminde, yani bu 13. yüzyıl sonu 14. yüzyıl başı gibi İsfendiyaroğulları diye bir beylik var. Bu beylik Kastamonu, Bartın çevresinde hüküm süren bir beyliktir. Zaten 1460'lı yıllarda biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet galiba buranın tamamını alıyordu. İsfendiyar Beyliği, İsfendiyar Dağları, diğer adı Küre Dağları'dır. Tarihten de bağdaştırabilirsiniz. O zaman 3. grubumuz, tekrar ediyorum. Küre, Canik ve Köse Dağ. Üçüncü grubumuza geliyorum. Pardon, dördüncü grubumuza geliyorum. Bunlar Doğu Karadeniz boyunca uzanan dağlar. Kıyı boyunca uzanan Giresun, Kalkanlı, Kaçkarlar. Tekrar ediyorum. Giresun, Kalkanlı, Kaçkarlar. Bu kıyıda bulunan 11, 12 ve 13 numaralı dağlar Giresun, Trabzon, Rize dağları olarak da bilinir. Buna dikkat edelim. Özellikle kuzey kuşağının en yüksek dağları Kaçkar Dağları'dır. Yani zirveyi Kaçkar Dağları teşkil ediyor. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Devam ediyorum. Diğer bir grup dağımız ise hemen Doğu Karadeniz'in kıyı kuşağında bulunan Giresun, Kalkanlı, Kaçkarların güneyinde bulunan Otlukbeli, Mescit, Yalnızçam dağlardır. Kop, Mescit, Yalnızçam olarak da bilinirler. Tekrar ediyorum. Otlukbeli, Mescit, Yalnızçam. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunlar haricinde dağlar yok mu? Tabii ki var. Mesela burada Karga Pazarı dağları var. Ardahan çevresinde. Onu da söyleyebiliriz yani. Yani birçok dağ var ama genel itibariyle bunları bilirsek yeterli olur diye düşünüyorum. Tekrar ediyorum kuzey kuşağındaki dağları. Yıldız Dağları, Koru Dağları, Samanlı, Bolu, Köroğlu, Ilgaz, Küre, diğer adı İsfendiyar, Canik, Kösedağ, Giresun, Kalkanlı, Kaçkar, Otlukbeli, Mescit, Yalnızçam. Tekrar diyorum, burada örneğin Soğanlı ve Karga Pazarı dağları da var. Bunlar kuzey kuşağımızı oluşturuyor ve bu kuzey kuşaktaki en yüksek dağlık kütlemiz hangisi? Tabii ki Kaçkarlar. Şimdi güney kuşağa geliyorum. Güney kuşak için biz ne dedik? Ta Akdeniz'in batısından Ege'nin güneyinden başlayıp Akdeniz boyunca uzanan ve Güneydoğu Anadolu'nun kuzeyinde bir yay çizerek Doğu Anadolu'nun güneyinde Hakkari'de sona eren dağ sırasıdır güney kuşağı. Güney kuşağında ise özellikle 17 Gölgeli Dağları, 18 Akdağlar, 19 Bey Dağları. Bakın Gölgeli, Akdağlar, Bey Dağları. İlk üçlümüzü oluşturduk. Bu arada bu Bey Dağları milli parktır aynı zamanda. Önemli bir doğal sit alanıdır. Buradan da aklımızda kalabilir. Neydi ismimiz? Gölgeli, Akdağlar ve Bey Dağları. Diğer üçlümüze geliyorum. Karakuş, Sultan, Katrancı. Tekrar ediyorum. Karakuş Dağları, Sultan Dağları ve Katrancı Dağları. İkinci kuşağımız bu şekilde 20, 21, 22 şeklinde gösterdik. Diğer kuşağımıza geliyorum. 23 ile gösterilen Kuyucuk, 24 ile gösterilen Dedegöl ve Geyik Dağları. Tekrar ediyorum. Kuyucuk, Dedegöl ve Geyik Dağları. Buradaki üçlüleri tekrar etmek istiyorum. Çünkü önemli, çoğunlukla diğer dağlar kadar duyulmuş olan dağlar değil bunlar. Mesela bir Giresun, Kaçkar gibi çok böyle popüler, hani devamlı duyulan, kulağımızda olan, aşina olduğumuz dağlar değil bunlar. O yüzden bunları tekrar etmek istiyorum. Ne demiştik? Gölgeli, Akdağlar, Bey Dağları. Buraya dikkat edelim. Karakuş, Sultan, Katrancı, Kuyucuk, Dedegöl, Geyik Dağları. Devam ediyorum. Diğer üçlümüze geliyorum. Diğer üçlümüz ise şurada boylu boyunca uzanan Orta Toroslar.
Bolkar, Binboğa Dağları. Aslında Bolkar Dağları Orta Torosların doğu yakasını oluşturuyor diyebilirim. Oradan aklımıza kalsın. Orta Toroslar. Dikkat edelim buna. Bolkar. Çok özür dilerim. Aladağlar dedim de Binboğa dedim de Aladağlar. Tekrar ediyorum. Orta Toroslar, Bolkar ve Aladağlar. Buna dikkat edelim. Diğer üçlümüze geliyorum. Şurada Binboğa, Nurhak ve Güneydoğu Toroslar. Tekrar ediyorum. Binboğa, Nurhak, Güneydoğu Toroslar. Bu arada Nurhak deyince aklımıza Nur Dağları gelmesin. Nur Dağları Hatay'da bulunur ve Kırıklı Dağlar'dır. Diğer ismi Amanos Dağları'dır. Nurhak Dağları Maraş çevresinde bulunurlar. İsmi de Nur değil, Nurhak. Binboğa Dağları'nı da şuradan aklımıza gelsin. Binboğalar Efsanesi diye bir kitap var Yaşar Kemal'in. Aynı zamanda bir yörük efsanesidir. Oradan da aklımızda kalabilir. Ne dedik? Binboğa, Nurhak ve Güneydoğu Toroslar. Diğer üçlümüze geliyorum. Daha doğrusu son olarak dörtlümüz diyelim. Cudi, Cilo, Kavuş Şahap, diğer adı İhtiyar Şahap'tır. Mengene. Şimdi aslında Cilo ve Cudi Güneydoğu Torosların uzantısıdır. İhtiyar Şahab'ı da Güneydoğu Torosların uzantısını alabiliriz. Aynı şekilde Mengene'yi de. Şimdi şöyle bir durum var. Şu Akdeniz'deki dağlık kütleler ile Güneydoğu'daki dağlık kütleler İran'da Zagros Dağları ile birleşirler. Kuzey Anadolu Dağ kuşağındaki dağlar ise İran'da Elbruz Dağları ile birleşirler. Bu dağlar daha sonra Pakistan, Afganistan üzerinden Himalayalara kadar uzanırlar. Zaten Türkiye için biz ne demiştik? Alp, Himalaya dağ kuşağı demiştik. Yani bu dağlık alanların tamamı Alp, Himalaya dağ kuşağı içerisinde yer alıyor. O yüzden dikkat edelim. Tekrar küçük bir tekrar daha yapmak istiyorum. Güneydoğu Toroslarından itibaren Güneydoğu Torosları dedik. Cudi dedik. Cilo dedik. İhtiyar Şahap dedik. Diğer adı Kavuş Şahap'tır. Bir de Mengene. Aslında İhtiyar Şahap Van Gölü'nün güneyinde bulunur ve küçük bir özelliği daha var. İhtiyar Şahap çok önemli bir flora ve fauna rezervine sahiptir. Bu yüzden özellikle koruma altında olan bir bölgedir de diyebiliriz. Cilo Dağları'nın da şöyle bir özelliği var. Kıvrımlı dağlar içerisindeki en yüksek dağlardır Cilo Dağları ve zirvelerinde Türkiye'nin en büyük, dikkat edelim, en büyük buzulu vardır. Bu da önem taşıyor. Zaten Bu buzul Cilo Dağı'nın Reşko Tepesi'nde bulunuyor. Yani zirvelerinden birinde bulunuyor. O yüzden önem arz ediyor. Orta kuşağa geliyorum. Kuzey kuşağından bahsettik. Güney kuşağından bahsettik. Orta kuşağa geliyoruz. 36'da Sandıklı, 37'de Sündiken dağlar var. Bunlar da yine kıvrımlıdır. Ege bölgesinde bulunur. Bunun dışında dikkat edelim. Tahtalı, aslında Tahtalı Orta Toroslar, Bolkar ve Aladağların bir nevi devamıdır da diyebiliriz ama biraz daha içte kaldığı için ben iç kesimde olan dağlar arasında koydum. Tahtalı Dağları, Hınzır, Tecer. Üçlüyü tekrardan söylüyorum. Tahtalı, Hınzır, Tecer Dağları. Bunlar da önem arz ediyor. Bunlar özellikle İç Anadolu'nun doğu yakası ile Doğu Anadolu'nun batı yakasını bir araya getiriyor diyebiliriz. Bu yüzden önem teşkil ediyor. Devam ediyorum. 39 ile gösterilen dağlık alanımız Malatya Dağları. Mesela Malatya Dağları da aslında Güneydoğu Torosların uzantısıdır. Ama Doğu Anadolu içerisinde kaldığı için onları da iç kesimde değerlendirdim ben. Malatya, Munzur, Karagöl Dağları. Tekrar ediyorum. Malatya, Munzur, Karagöl Dağları. Son olarak Karasu, Aras ve Allahu Ekber dağlarını da söyleyebiliriz. İç kesimdeki dağları küçük bir tekrar daha yapıyorum. Sandıklı, Sündiken. Sündiken Kütahya'da bulunuyor. Özellikle Kütahya'yı, daha doğrusu Ege bölgesinde Marmara ve İç Anadolu'dan ayıran bir dağlık kütledir de diyebiliriz. Sandıklı, Sündiken, 38 ile gösterilen Tahtalı, 45 Hınzır, 40 Tecer. Tahtalı, Hınzır, Tecer. Burada ise Malatya, Munzur. Munzur Dağları'nın diğer adı Mercan Dağları'dır. Karagöl Dağları. Son olarak da Karasu, Aras ve Allahu Ekber Dağları. Hocam bunun dışında kıvrımlı dağ sistemi yok mu? Var. Ama genel olarak bunları bilirsek yeterli olur. Mesela burada Palandökenler var. Burada Murat Dağları var. Bunları da söyleyebiliriz. Ama genel itibariyle 3 aşağı 5 yukarı bunları bilirsek yeterli olur diye düşünüyorum. Kırıklı dağlarla devam ediyoruz. Şimdi kırıklı dağlar deyince aklımıza Ege bölgesi ile Marmara'nın güneyi ve Akdeniz'de Hatay, Maraş arasında bulunan alan gelecek. Kırıklı dağların sayısı kıvrımlı dağların sayısına göre daha az. Bu yüzden akılda tutulması daha kolay diyebilirim. Şimdi kırıklı dağlar Ege'de, Ege kıyılarında kuzeyden güneye doğru 1 numara Kaz Dağları, 2 numara Madra, 3 numara Yunt, 4 numara Bozdağlar, 5 numara Aydın Dağları, 6 numara ise Menteşe Dağları'dır. Aslında Menteşe Dağları'nı da kendi arasında ayırabiliriz. Kıyıya yakın olanlar Beşparmak, iç kesimde yer alanlar ise Madran Baba. Bir de burada kırıklı dağlarımızdan bir diğeri Amanoslar var. Diğer adıyla Nur Dağları. Şimdi genel olarak şöyle bir husus var. İşte arkadaşlar diyor ki hocam kırıklı dağların sayısı az, volkanik dağların sayısı az. Volkanik dağlar ile kırıklı dağları öğrenelim. Zaten geri kalan kıvrımlı dağlardır. Yeterli olur mu? Ben yeterli olmayacağını düşünüyorum. Nedeni ise şu. Şimdi soru şu şekilde gelirse aşağıdakilerden hangisi kırıklı dağdır, hangisi kıvrımlı dağdır, hangisi volkanik dağdır veya değildir gibi bir soru gelirse bu taktik işe yarar. Fakat şöyle bir durum var. Genellikle soru harita üzerinden geliyor. Harita üzerinde şöyle bir çizgi çizdi şuraya ve söz konusu alan hangi dağlık kütleyi ifade eder dedi. O zaman ne yapacağız? Veya güzergah sorusu gelebilir. Birazdan onunla ilgili örnek vereceğim. O yüzden tavsiyemdir. Kıvrımlı dağlarında, kırıklı dağlarında, volkanik dağlarında aynı oranda yerlerini bilelim. Küçük bir tekrar. Kaz Dağı dedik, Madra dedik, Yunt dedik, Bozdağlar dedik, Aydın Dağları dedik, Menteşe Dağları dedik. Birazdan şöyle bir şey de söyleyeyim size. Dikkat ederseniz dağlık alanların arasında boşluklar var. Bu boşluklar ise graben ovasıdır. Yani tektonik ovalardır. Oradan aklımıza kalsın. Ovalar videosunda ondan da bahsedeceğim. Bir diğer dağ türümüz nedir peki? Tabii ki volkanik dağlar. Volkanik dağlar da önem teşkil ediyor ve çok sık volkanik dağlarla ilgili soru karşımıza çıkabiliyor. Bu yüzden önemlidir. Şimdi volkanik dağları ben genel itibariyle iki gruba ayırmak istiyorum. Bir, Doğu Anadolu'da bulunan volkanik dağlar Van Gölü'nün çevresinde. Bir de İç Anadolu'nun güneydoğusunda bulunan volkanik dağlar. Buraya dikkat edelim. Şimdi Van Gölü'nün kuzeyinde ve batısında uzanan volkanik dağlar Ağrı, Küçük Ağrı, Büyük Ağrı tabii ki. Tendürek, Süphan, Nemrut. Tekrar ediyorum. 1 numara Ağrı, 2 numara Tendürek, 3 numara Süphan, 4 numara Nemrut. Bu arada Türkiye'nin en yüksek dağı bir volkanik dağdır. Hangi dağdır bu? Tabii ki 5000 metrenin üstünde bir yükseltisi bulunan Ağrı Dağı'dır. Bu yüzden dikkat edelim. Birinci grubumuz burada. Dikkat ederseniz bu dağlık alanlar bir hat boyunca uzanıyor. O zaman şöyle bir yorum yapabilirim. Demek ki burada bir hat boyunca volkanik bir faaliyet söz konusu diyebilirim. Buna dikkat edelim. İkinci bölgemize geliyorum. İkinci bölgemiz İç Anadolu'nun güneydoğusu. Burada 6 numara hangi dağ kapsıyor? Tabii ki Erciyes Dağı'nı kapsıyor. 7 numara Melendiz, 8 numara Hasan Dağı, 9 numara Karacadağ, 10 numara Karadağ. Tekrar ediyorum. Erciyes, Melendiz, Hasan, Karacadağ, Karadağ. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Karacadağ Güneydoğu Anadolu'da değil miydi? Evet, Güneydoğu Anadolu'da da bir Karacadağ var. Karacadağ iki tane var. Bir İç Anadolu'da var, bir de Güneydoğu Anadolu'da var. Bir de Güneydoğu Anadolu'daki dağa dikkat ederseniz böyle çok yassı çizdim. Geniş bir alan kaplıyor ama yükseltisi çok az. Bunun nedeni şu: Güneydoğu Anadolu'da bulunan Karacadağ yapısal olarak bazaltik lavların üst üste yığılmasıyla oluşmuştur. Yani kalkan tipinde bir volkandır. Bunu da bir yere not alalım. Şimdi dağlarımız bunlar. Volkanik dağlarımız bunlar. Bir de başka volkanik şekillerimiz de var. Onlara da değinmek istiyorum. Şurada dikkat ederseniz bir bölgemiz var. Burası Kula. Manisa'nın Kula ilçesi. Kula volkan konileri diye geçiyor. Şimdi buraya dikkat edelim. Burada bulunan volkanik noktalar dağ değildir. Bunlar volkan konisidir. 60'ın üstünde volkan konisi var burada. Şimdi burası Türkiye'nin en genç volkanik sahasıdır. Tekrar ediyorum. Türkiye'nin en genç volkanik sahasıdır. Bununla ilgili soru gelebilir. Ayrıca Kula bölgesi Türkiye'nin ilk jeoparkıdır. Koruma altına alınmıştır. Tekrar ediyorum. Kula Türkiye'nin ilk jeoparkıdır. Bununla ilgili soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin ilk jeoparkıdır gibi bir soru gelirse ne yapacağız? Kula yapacağız. Bir diğer husus, şurada bir şeklimiz var. Burası Uludağ.
Uludağ'ın isim olarak dağ deniyor ama Uludağ bir dağ değildir. Bazı kaynaklarda volkanik dağdır diye geçiyor ama volkanik dağ değildir Uludağ. Uludağ nedir peki? Şimdi volkanizmada bir derinlik volkanizması vardır. Bir de yüzey volkanizması vardır. Yüzey volkanizması şu: magma yeryüzüne çıkar ve yeryüzünde faaliyette bulunarak belirli şekiller meydana getirir. Örneğin dış püskürük kayaçlar, örneğin volkan konisi, volkanik dağ, krater, kaldera, maar gibi şekiller meydana getirir. Bir de magma yer kabuğun altında da bazı faaliyetlerde bulunur. Bu faaliyetler sonucunda iç püskürük kayaçlar, batolit, lakolit, sil, dayk gibi şekiller meydana gelir. Bu şekillerden en büyüğü batolittir. Uludağ bir batolittir. Volkanik dağ değildir. Bakın volkanik şekildir ama volkanik dağ kesinlikle değildir. Buna da dikkat edelim ama volkanik şekil alıyoruz. Bir de şurada bir hattımız var. Burası Köroğlu Dağları. Şimdi Köroğlu Dağları'nın çok küçük bir kısmı volkanik materyalden meydana geliyor. Bakın Köroğlu Dağları volkanik midir? Kesinlikle volkanik değildir. Çok küçük bir kısmı volkanik materyalden oluşuyor. Buna lütfen dikkat edelim. Karadeniz'de volkanik dağ yoktur. Tekrar ediyorum. Karadeniz'de volkanik dağ yoktur. Ama kıvrımlı dağ olan Köroğlu Dağları'nın küçük bir kısmı volkanik materyallerden oluşur. Genel olarak bunları bilirsek TYT, AYT veya KPSS sınavları için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ama tekraren söyleyeyim, bu konuyu çalışırken, Türkiye'nin dağları konusunu çalışırken mutlaka önümüzde bir Türkiye haritası olmalı. Bir de Türkiye dilsiz haritası olmalı. O harita üzerinde çizimler yaparak bu konuyu oturtabiliriz diye düşünüyorum. Bir dahaki videomuzda videolarımızda Türkiye'nin platoları ile Türkiye'nin ovalarından bahsedeceğim. Sağlıcakla kalın.